Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım muhteşem videoyu paylaşacağım. Herkesin severek, beğenerek izlediği oyunculardan muhteşem fotoğrafları video şeklinde sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız, herkesin sevdiği, beğendiği Özge Yağız'dan gelen Instagram paylaşımları takipçileri tarafından ilgi ve merakla izleniyor. Oyuncudan gelen her yeni paylaşım ve bildirim için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.